Kanalıma hoş geldiniz. Bugün öyle kolay ve pratik bir börek tarifim var ki hem de fırın kullanmadan çayınız demlenene kadar hazırlayabileceğiniz şahane bir börek. Eğer videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Hadi o zaman kıymalı el açması böreğimizi hazırlamaya geçelim. Önce iç harcımızı hazırlamakla başlayalım. Yarım çay bardağı sıvı yağ tavaya alıyorum ve içerisine yüz elli iki yüz gram kadar kıyma ekliyorum. Kıyma miktarı tamamen size kalmış arkadaşlar. İmkanlarınız doğrultusunda kıymayı arttırıp azaltabilirsiniz. Bu şekilde kaşığın arkasıyla eze eze kavuruyoruz kıymamızı. Aksi halde kıymamız topaklaşır arkadaşlar. Kıymamızı eze eze kavuralım mümkünse. Kıymanın rengi dönene kadar kavuruyoruz ve içerisine bir adet küçük küçük doğranmış kuru soğan, iki adet sivri biber ve bir adet de kapya biber ekliyorum. Biberlerle beraber de tekrar kıymayı kavurmaya devam ediyorum. Biberler ve soğanlar pişene kadar kavuruyoruz. Sebzelerle beraber yeteri kadar pişirdikten sonra içerisine baharatlarını ekleyelim arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı da tuz ekliyorum. Bir dakikada baharatla beraber karıştırdıktan sonra ocağın altını kapatıyorum. Ve iç harcımız hazırdır. İç harcımızı soğumaya bırakıyorum. Ve böreğimizin hamurunu yoğurmaya geçiyorum. Bir su bardağı su ekliyorum yoğurma kabımıza. Bir çay kaşığı tuz. Tuzu birazcık karıştırıyorum suyun içinde erimesi için. Ve iki buçuk su bardağı kadar un ekliyorum. Ben iki buçuk su bardağı un kullandım ama sizin ununuzun kalitesine ve markasına göre farklılık gösterebilir. O yüzden kontrollü eklemekte fayda vardır. Bu şekilde orta sertlikte bir hamur yoğuruyoruz. Benim kullandığım bardak ölçüsü de klasik iki yüz milimlik su bardağıdır arkadaşlar. Bu şekilde özlü bir hamur yoğurana kadar devam ediyoruz yoğurma işlemine. Ne kadar güzel ve çok yoğurursak, e, açarken daha kolay açarız hamurumuzu. Daha özlü ve pürüzsüz bir hamur olur. Bu şekilde yoğurdum. Sertliğini ve yumuşaklığını görüyorsunuz arkadaşlar. Ne çok yumuşak ne çok sert bir hamur. Zaten mayasız bir hamur yoğurduk. Üzerini bir poşet ile kapatıyorum ve bir kenara alıyorum.
Hamuru tezgahın üzerine alıyorum ve tezgahın üzerinde biraz toparlıyorum. Hamuru çok fazla bekletmedim arkadaşlar. Yaklaşık beş dakika kadar beklettim. Mayalı bir hamur olmadığı için öyle çok fazla beklemenize gerek yok. Hamuru altı eşit bezeye ayırıyoruz. Bezelerin de eşit büyüklükte olmasına dikkat edelim. Bu şekilde elimin içinde yuvarlayarak bezelerimizi oluşturuyoruz. Gerçekten çok kolay ve pratik bir börek oluyor. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Biz çok beğendik. Ve bir tepsinin içerisine un serpiyorum ve bezelerimizi tepsiye alıyorum. Üzerini de temiz bir bez ile örtelim ki hamurlarımız kurumasın. Aksi halde hamurlar kurursa açarken zorlanabiliriz. İlk bezemizi açmaya başlıyorum. Pişireceğim tavanın boyutunda açıyorum arkadaşlar. Hamurlarımızı yani bezelerimizi beş dakika kadar dinlendirirsek açarken daha kolay olacaktır eminim. Ama benim zamanım olmadığı için ben dinlendirmeden açıyorum. İddia ediyorum siz çayınızı koyup demlenene kadar böreğiniz pişecektir arkadaşlar. O kadar kolay ve pratik bir börek oluyor. Mutlaka deneyin. Bu şekilde otuz beş santim boyutunda açıyorum. Çünkü ben otuz beş santimlik bir tavada pişireceğim arkadaşlar. Açtığım yufkaları bir e, masanın üzerine sofra serdim ve üzerinde biriktiriyorum. altı tanesini açıp o şekilde hazırlamaya geçeceğim böreğimizi. E, tek tek e, yerleştirmiyorum arkadaşlar. Emin olun ki mayasız hamurdur zaten, yapışmayacaktır. Üst üste koymayalım yufkaları biriktirirken, aralıklı bir şekilde koyalım. Bu şekilde bütün yufkalarımızı açıp biriktirdikten sonra pişireceğimiz tavayı iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ile yağlayalım. Ve açtığımız ilk yufkayı tavamıza yerleştiriyoruz. Küçük gelirse kenarlarından çekiştirerek büyütebilirsiniz yufkanızı. Yufkaların birbirine yapışmasını önlemek için ve çıtır çıtır pişmesi için aralarını sıvı yağ ile yağlıyorum. Çok fazla yağ kullanmayalım. Birazcık yağlarsak yeterli olacaktır. İkinci yufkayı da üzerine yerleştiriyorum.
İkinci yufkanın üzerinde sıvı yağ ile yağlıyoruz. Bu şekilde üç tane yufkayı üst üste yerleştiriyoruz. Ve üçüncü yufkayı da yerleştiriyoruz. Ve hazırladığımız kıymalı harcı yufkaların üzerine döküyorum. Yufkaların her yerine eşit bir şekilde dağıtıyorum. İsterseniz daha fazla kıyma kullanabilirsiniz, isterseniz daha az da koyabilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz kıyma miktarını. Bu şekilde her tarafına yerleştirdikten sonra üzerine dördüncü yufkamızı yerleştiriyoruz. İç harcını koyduktan sonra ilk katlarda yaptığımız gibi her katına yine sıvı yağ sürüyoruz. Sıvı yağ sürmemizin amacı tamamen yufkaların aralarının tel tel ayrılması için arkadaşlar, kat kat açılsın, birbirine yapışıp hamur olmasın diye. Beşinci yufkamızı da yerleştiriyoruz ve tekrar sıvı yağ ile yağlıyoruz. Bu aşamaları kesmedim arkadaşlar. Her aşamasını, her katını tek tek görün istedim. Ve son yufkayı da, yani altıncı yufkayı da yerleştiriyorum arkadaşlar. Elimle de kenarlarına bu şekilde bastırıyorum ki çevirirken açılıp içerisindeki kıymalar dökülmesin. Ve üzerine biraz da sıvı yağ sürüyorum. Toplamda kullandığım sıvı yağ miktarı yarım çay bardağından daha azdır arkadaşlar. Çok fazla bir sıvı yağ kullanmadık. Ocağın üzerine alıyorum. Benim ocağıma tava sığmadığı için ben şöyle küçük bir piknik tüpün üzerinde pişiriyorum. Siz normal ocağınızda pişirebilirsiniz. Altını orta ayarda açtım ve altını kontrollü bir şekilde kızarana kadar kontrol ederek çeviriyoruz arkadaşlar. Böreğimiz nar gibi kızarmış arkadaşlar. Altını kontrol ederek sürekli çevirerek pişirelim böreğimizi. Böreğimizi bir tahtanın üzerine aldım ve dilimliyorum. Ben hiç bekletmeden dilimleme işlemine geçtim. Eğer yumuşak bir börek istiyorsanız üzerine tavadayken üzerini bir bez ile örterek bekletebilirsiniz. Yaklaşık beş on dakika yumuşacık börekleriniz olur. Böreğimizin içinde görüyorsunuz yumuşacık, tel tel ayrılan, kat kat açılan böreklerimiz oldu. Kim der ki bu böreğin tavada piştiğine? İnanın fırında pişmiş kadar güzel ve lezzetli ve o kadar da e, pratik bir börek oldu.
Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma ücretsiz olarak abone olup yorum ve beğeni yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Eğer videomu görmesini istediğiniz kişiler varsa onlara da paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara kolay gelsin.